Küçük bir kavimde ve küçük bir meselede, insanların adet ve inançlarına muhalefet etmek, bilhassa onların hadsiz inadına karşı tam bir metanetle sebat göstermek çok nadir bir şeydir ve ancak müstesna insanlarda gözükebilir. Bu kaideyi biraz açalım. Mesela siz bir üniversitede okuyorsunuz. Üniversitenin kuralları ve bütün öğrencilerin görüşleri de size muhalif. Siz bu durumda inandığınız şeyleri orada ne kadar haykırabilir ve gelecek baskılara ne kadar dayanabilirsiniz? Ya da siz bir mahallede yaşıyorsunuz. Bu mahallenin sakinleriyle birbirine zıt fikirleriniz ve hayat görüşleriniz var. Mahallenin her sakini size muhalif ve hakaret ediyor. Siz bu durumda inandığınız şeyleri ne kadar savunabilir ve onları ne kadar yaşayabilirsiniz? Biz sadece bir okul ve bir mahalleden örnek verdik. Şimdi gelin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakalım. O ne yapmış? Bir okul ya da bir mahalle değil. Arap Yarımadası ve bütün dünya kendisine düşman. Öyle küçük bir dava değil, onların damarlarına dokunan ve kabullenmeleri son derece zor olan büyük bir davayla ortaya çıkmış. Sadece birkaç adete muhalefet etmiyor. İnançlarında ve damarlarına kadar işlemiş adetlerinde onlara muhalefet ediyor. İnançlarının batıl olduğunu ve adetlerinin sapıklık olduğunu onlara haykırıyor. Ve bunu yaparken zerre miktar tereddüt, telaş, korku eseri göstermeyip tam bir metanet ve kalp huzuruyla bu davayı neşrediyor. Ve tek başına onları mağlup edip büyük devletleri ve imparatorlukları kendisine itaat ettiriyor. Acaba böyle bir zatın müstesna bir zat olduğundan ve ben Allah'ın peygamberiyim diyorsa, onun Allah'ın peygamberi olduğundan şüphe edilir mi?
İnsanlar küçük meselelerde ve küçücük topluluklarda insanlara muhalefet edip fikirlerini açıkça söyleyemiyorlar. Söylediğinde de ufacık bir muhalefet görse hemen geri çekilip davasından vazgeçiyor. Bizler bunu kendi hayatımızda çok defa yaşamışızdır. En yakınlarımıza sigarayı bırak, zararlıdır gibi onların da yararına olan bir sözü söylemiyoruz. Onlardan gelecek tepkiden çekinerek söylemekten vazgeçiyoruz. Bir de düşün, dinini değiştir, dinin sapıklıktır, adetlerini bırak, bu adetler insan olanda bulunmaz gibi sözler edeceksiniz. Ve onların her eziyetine karşı dayanıp zerre miktar tereddüt göstermeyecek ve sözünüzden dönmeyeceksiniz. Bunu her insanın yapması mümkün değildir. İşte zor olan bu işi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kolayca yapmış. Kimse onu davasından vazgeçirememiş. Düşmanlarının arasında yaşamış ama bildiğini haykırmış. Ve haykırmakla da kalmayıp söylediği her şeyi bizzat kendisi yaşamış. Tüm bu hakikatlerden sonra bu zatın peygamber olduğuna inanmayacağız da kimin peygamberliğine inanacağız?